Muhammed Salih Yeşiltaş. Ee, köpek aslında çok uzun süredir burada. Biz esnaf olarak zaten sürekli yardımcı oluyoruz, bakıyoruz falan. Ama fare, konunun fare olduğunu biliyorduk da farklı lanse edildi televizyonlarda falan. Bayağı bir seviliyor. Bu cadde üzerinde genelde tanınıyor da. Buranın artık belli başlı demirbaşları gibi bir şey oldu. Demirbaşı oldu. Saldırgan değil. Gerçekten hayvan, nasıl söyleyeyim? İnsancıl bir hayvan. Çok insancıl olduğu için de sıkıntı yok. Akşam biz kapatana kadar o burada. Sabah erken yine mesai yapıyor. Bizimle birlikte mesai yapıp bizimle birlikte kapatıyor. Ya mazgallarda zaten e, aşağıdan yukarıya kadar, yukarıdan da aşağı kadar zaten fare kovalıyor. Sürekli fare kovalama peşinde. Yakalarsa <laughs> kötü olur ama. <laughs> Bir şey, fare yerinde duran bir hayvan değil. Yani mantıklı düşünmek gerekirse fare yerinde duran bir hayvan olmadığı için belediyenin bulması imkansız. O yüzden bir de koku e, alma şeyleri yüksek olduğu için köpeklerin, o yüzden kokuyu aldığı için bir aşağı bir yukarı gidip geliyor.
Ay çok güzel ama var ya, kışın oldu diyorum bak güzel.